Güler Gür ile İşte Hayat'a hoş geldiniz. Birçoğunuzun hatırlayacağı üzere özellikle 1999 yılından sonra sık sık ve acı tecrübeleriyle kendisini bize unutturmayan deprem gerçeğiyle beraber yaşamak zorundayız. Türkiye bir deprem ülkesi. Doğal Afet Sigortalar Kurumumuzun da dediği gibi deprem geçecek, hayat devam edecek. Bu sebeple bugün sizlere zorunlu deprem sigortası, yani çoğunuzun bildiği şekliyle DASK poliçesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi sırasıyla neden deprem sigortası yaptırmalıyız? Deprem sigortası neleri karşılar? Bina kapsamına neler girmektedir? DASK poliçesi nasıl ve neye göre düzenlenmektedir? Poliçeyi yaptırmak için gerekenler nelerdir? Türkiye'deki bölgelerin risk dereceleri nelerdir? DASK poliçesinin zorunlu olduğu haller hangi durumlar? Poliçede dikkat edilmesi gereken hususlar ve kapsam dahilinde olmayan haller bu videoda ve sonraki videolarımda size izah etmek istediğim konu başlıkları. Şimdi neden deprem sigortası yaptırmalıyız? Ülkemiz yüzölçümünün büyük bir kısmı, %71'lik kısmı diyebiliriz buna, birinci ve ikinci deprem derecesi olan bölgelerden oluşmaktadır. Birinci ve ikinci derece deprem bölgesi en riskli sayılan bölgelerdir. Dolayısıyla olası bir depremde zarar görme ihtimalimiz çok yüksek ve böyle bir deprem anında maddi kayıpları en aza indirmek ve deprem yaralarını hızlı sarabilmek için konut sahipleri yasal olarak deprem sigortalarını yaptırmak zorundadırlar. Depremin gerekliliği nedir? Deprem birkaç saniye sürdükten sonra hayat devam etmektedir. Ancak eviniz yıkıldıktan sonra zorunlu deprem sigortanız yoksa ya da bir konutunuz daha yoksa ortada kalma ihtimaliniz oldukça yüksek. Oysa ki zorunlu deprem sigortanız varsa depremde hasar gören binanızın hasar ihbarını yaptıktan sonra Doğal Afet Sigortalar Kurumu'nda hasar tespit görevlisi en kısa sürede gelip evinizin incelemesini yapar, ödenecek rakamı belirler ve en kısa sürede bankaya ödemesi yapılır. Almış olduğunuz ödeme ile evinizi kısa zamanda tekrardan imar edip çocuğunuzu, kendinizi, ailenizi ve yakınlarınızı güvence altına alabilirsiniz. Şöyle de bir söz vardır bizde, malcanın yongası, tabii ki giden geri gelmez ama depremin sonrasını da düşünmek gerekir diye düşünüyorum. DASK deprem ve depreme bağlı doğal afetler konusunda devlet güvencesi anlamına da gelmektedir. Devlet garantisi altına girmektesiniz bu poliçeyi yaptırarak. Şimdi DASK neleri karşılar?
Bu da biraz kafa karıştıran bir durum. Hani biz sigorta yaptırıyoruz binamızı, deprem sigortası, ama bunun içerisine neler giriyor? Ben bunu ayrıntılı olarak söylemek istiyorum. Şimdi ilk önce teminat, zorunlu deprem poliçesi teminatı şudur. Deprem ve depremden kaynaklı yangın, infilak, tsunami yani dev dalgalar ve yer kaymasının neden olacağı zararlar poliçenizdeki limitler dahilinde size ödenmektedir. Yalnız bir parantez açmak istiyorum. Burada yangın, infilak, tsunami ve yer kayması dedik. Bunlar sadece deprem olduğu anda depremden kaynaklı gerçekleşirse DASK poliçenizden hasar ödemesi alabilirsiniz. Haricinde tekil olarak gerçekleştiğinde DASK poliçenizden bunun ödemesini alamazsınız. Lütfen bunu bir tarafa not alın. Bina kapsamına neler girmektedir? Bu konuda da ciddi kafa karışıklığı yaşandığından ben ayrıntılı olarak ele almak istiyorum. Binanın temelleri, ana duvarlarla diğer daireler arasındaki duvarlar, bahçe duvarları, istinat duvarları, tavan ve taban, binanın ortak alanındaki merdivenler, asansörler, sahanlıklar, koridorlar, çatılar, bacalar ve benzeri nitelikteki tamamlayıcı unsurlar girmektedir. Ancak buradaki ayrıntı şudur. Bütün bu ortak alandaki saydığımız maddelerden sadece sigortalının payına düşen miktar kadar ödeme alabilirsiniz. Yani bir binada yok olmuş bütün merdivenlerin, sahanlıkların ve bacaların rakamını değil, sadece kendi hissenize düşen oran kadar ödeme alabileceğinizi lütfen unutmayın. Şimdi binada zarar gören binanın sadece inşaat maliyeti ödenmektedir. Arsa dikkate alınmamaktadır. Çünkü arsa hiçbir zaman hiçbir şekilde yok olmaz. Arsa her zaman sabittir. Yapılması gereken şey arsanın üzerine yok olmuş binanın inşaatıdır. Dolayısıyla sadece inşaat maliyeti ödenmektedir. Bunu da ayrıca bilin. Bu da inşaat maliyetleri dikkate alınırken ilgili belediyelerdeki olduğunuz bölgenin metrekare birim fiyatları dikkate alınır. Bu birim fiyatları üzerinden de DASK poliçesindeki teminat limiti devlet tarafından belirlenir. Her yıl Ocak ayında revize edilir. Ocak 2021'de revize edilen ve uygulanan rakam 268.000 TL'dir. Bu limit ve ücretler Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından kontrol edilir ve belirlenir. DASK primleri hesaplanırken de Türkiye standartları dikkate alınmaktadır. Bunu da bilmenizde fayda var. DASK poliçesini biz nasıl ve neye göre düzenliyoruz? Bunu şöyle ele alayım. En sık sorulardan bir tanesi şudur. Ben DASK poliçemi yaptırdım ama benim akrabam aynı metrekare, aynı tarzda evde oturuyoruz ama benden daha az prim ödemiş gibi sorularla karşı karşıya gelmekteyiz. Onun için bu neye göre hesaplanıyor? Şöyle izah edeyim. DASK sigortası primi Deprem riski yüksek olan bölgelerde her zaman daha yüksek hesaplanmaktadır ve daha fazla çıkmaktadır. Deprem riski az olan bölgelerde de her zaman daha düşük çıkmaktadır. Türkiye 5 tane deprem bölgesinden oluşmaktadır. Bunlar birinci derece bölge, ikinci derece bölge, üçüncü derece bölge, dördüncü derece bölge, beşinci derece bölge olarak sınıflandırılmıştır. Bunun zaten ayrıntılı olarak haritası ve bölge kodları web sitemizde kayıtlıdır. Arzu ederseniz oradan inceleme yapabilirsiniz. Bir de binanızın ruhsat yılı 2000 yılı öncesinde ise ve binanız zemin üstü 8 kattan fazlaysa her zaman hesaplanan primden %10 fazla ödeme yaparsınız. Ancak binanızın zemin üstü kat sayısı 3 kat ve daha azsa çıkacak primden her zaman %10 daha düşük ödeme yaparsınız. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Kat sayısı hesaplanırken de genellikle zemin katlar ve bodrum katları dikkate alınmaz. Onlar dikkate almadan lütfen binanızın kat sayısını bildirin. Bu önemli bir ayrıntı. Mesela zemin ve bodrumu olan bir apartmanda siz 3. kattaysanız binanın girişinden sonra olan kat sayısını hesaplayıp ona göre bilgi vermenizde fayda var. Zorunlu deprem sigortaları bir yıllık düzenlenmektedir. Bir yıl sonunda yenilenme zorunluluğu vardır. Ama maalesef ve maalesef biz toplum olarak buna uymuyoruz. Mecbur olduğumuz hallerde poliçemizi düzenletiyoruz. Sonrasında yeniletmiyoruz. Ama daha sonrasında çok büyük acılarla bunun maalesef bedelini ödüyoruz. Çok geç olmadan lütfen bu söylediklerimi dikkate almanızı tavsiye ederim. Ayrıca zorunlu deprem sigortasını süresi dolduktan sonra en fazla 30 gün içerisinde yenileten sigortalılarımız için de %10 indirim uygulamaktayız. Bunu da ayrıca bilmenizde fayda var.